Adı Çağlar Tay. iki bin yirmi yılının otuz dördüncü tayı. Doğum tarihi yirmi Ocak iki bin yirmi. Babası Özduran, annesi Hakikat. Bu tayımızın cidago yüksekliği yüz elli üç santimetre, göğüs çevresi yüz yetmiş yedi santimetre, incik çevresi ise on dokuz santimetredir. Bu tayımız iki yaşında doru erkek tay olup Satan Han, Tunç Dağ, Gülce Hanım, Keleş Han, Lolan Güzeli, Kul Dostu, Benazir Kız, Yaban Arısı, Siyah Üzüm ve Yağız Bey isimli taylarla babadan, Güçalp isimli tayla anadan kardeştir.